Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Değil mi merhaba? Ya tamam. Kaç geldiğine bakalım. Altı geldi.
I was busy thinking about boys, boys, boys.
Kendime çıkıyorum. Tamam. Şöyle bir şey.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kızma Birader oynuyoruz. İki tane zarımız, bir tane oyunumuz ve dört tane de küpümüz var. Küp değil. Ha, piyonumuz var. Unutmuşum, özür dilerim. Şimdi e, oyunumuza başlamak için bu zarlardan altının gelmesini bekliyoruz. Altı gelmezse oyuna başlayamayız. Ha, rakibimize altı geldi. Orasını ben de bilmiyorum ama boş verin orasını. Ben size sonra orasını anlatacağım. Bize altı geldiğini varsayıyorum şimdi. Geldi. Şimdi atıyoruz. üç geldi bana. üç gelirse üç kere ilerliyorum. Ondan sonra mesela atıyorum rakip burada. Ben buradayım. Rakibe atıyorum bir geldi. Bu beni buradan böyle eleyebilir. Ben yine başlangıç noktasına <laughs> geri dönebilirim. <laughs> Allah kahretsin. Her şey yıkıldı. Ben videoya devam ediyoruz. Ediyoruz şimdi. <laughs> Ya anne sus. Devam ediyoruz videoya. Boş verin. Ee, tamam mı? Atıyorum. Ama bakın. Böyle buradan böyle gelmesi lazım. Bakın. Başlangıç noktası burada. Buradan böyle başlıyor. Buradan böyle rakibimizi çıkaralım şuraya. Ha, şuradan şöyle gelecek, gelecek, gelecek. Hiç elenmeden ama. Hani eliye eliye gelecek. Elersen bir puan alıyorsun. Onu da bir kağıda yazabiliriz isterseniz. İsterseniz yazmayın, siz bilirsiniz. Buradan böyle bitişe kadar hepsini böyle getiriyorsunuz. Oyunumuz bu şekilde. Şimdi bir el atalım diyorum yavaştan. İnşallah. Ben sarıyla maviyi oynatacağım. Sarı benim mavi karşı rakip olsun. Şimdi ben, bu benim taşım bu arada. Attım kendime iki geldi. Rakibe iki. Tamam, bu bunu örnek oynuyorum o zaman. altı geldi varsayalım. Gerçekten altı gelmiş. Bana altı geldi. Bunu buraya koydum. Şimdi altı gelen bir daha atıyor bu arada. Ve altı gelen mesela atıyorum. Bu burada, bu burada, tamam mı? altı gelen buna şöyle, bu yemişse bu buraya gidiyor. Bu burada kalıyor ve e, altıyı tutturursam böyle alt, bunu tekrar buraya koyuyorsun hemen yanına, arkasına değil. Bilgimizi şuradan şöyle verelim. Tamam. Şimdi şöyle, şu da şuraya.
Rakibe de altı gelmiş varsayalım. Şuraya koyalım. Şimdi atıyorum. üç geldi. bir, iki, üç. Böyle teker teker oyunumuz gidiyor. Birazcık sıkıcı. İşin tarafından bakılırsa çok güzel bir oyun. iki, üç, dört. Gerçekten de çok güzel bir oyun. Oynamanızı ee, isterim yani. Çok güzel. Aşağıdan kanalıma ol- abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.